Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz tahmin edin.
Ben yeni bir film çekiyorum. Adı Dünyadaki Son Çiftlik.
Ve biz de ona yardımcı olacağız.
Bir bilim kurgu macerasına hazır mısınız bakalım?
Gerçek bir film setinde olduğumuza inanamıyorum.
Vay canına, tıpkı çizgi romandaki gibi.
Çizgi roman mı var?
Evet, üç yüz yirmi yedi sayı. İçindeki Mısırlı ek bölümlerini de sayarsak üç yüz kırk bir.
Özel efektlere bakın.
Durun. Bu bir film sahnesi mi? Yoksa <gasps> Aliana'nın gemisi.
Aa, aa.
Seni görmek çok güzel.
Sizi bulduğuma çok sevindim. Acil bir iniş yapmam gerekti. Sanırım yakıtım biraz azaldı.
Bir bakalım yardım edebilecek miyiz?
Aa.
Hmm. Sanırım yakıt olarak bal kabağı kullanıyor. Buralarda bal kabağı olduğundan eminim.
Hmm, aa, Polly, film ekibinden birileri bu tarafa geliyor. Aliana'ya hemen başka kıyafetler bulmamız lazım.
İyi fikir. Tamam Layla. İnanılmaz tarz anlayışını ortaya koyma zamanı. Çabuk.
Neyse ki bu hem giyinme tarzı şu an çok moda.
Aa!
Gel hadi Aliana. Hmm, bir şey eksik. Aha, mükemmel. Gayet iyi uyum sağlayacaksın.
Hmm. Aha.
<laughs> Balkabağı küçülme gücü.
Oldu, başardık.
Evet.
Aliana'nın artık eve gitmek için bir sürü yakıtı var.
Kıyafetine bayıldım Aliana. İşe yaradı mı?
Pek sayılmaz. Bizi gördüler ve anında uzaylı olduğumu anladılar.
Neyse ki sadece özel efekt olduğuna onları inandırabildik.
Aferin size. Tamam Aliana, gemin artık uçmaya hazır.
Teşekkür ederim. Bir harikasınız.
Buralarda bir Shani Brown var mı? Sette senin için hazırız.
O benim.
Aa, ve sen oradaki. Sen yeni makyaj asistanı değil misin? Kim, ben mi?
Halledersin Layla.
Geliyorum.
Sette çok eğlenceli bir gündü. Shani ve Layla bir harikaydı. Ve hatta yönetmen sandalyesine oturmama izin verdi.
Kızlar, yeni tutkumu bulmuş olabilirim. İnsanları uzaylılara dönüştürmek.
Film sihri yaşadığımız gerçek maceralara hiç benzemiyor. Siz kızlar en iyi arkadaşlarım olduğunuz için çok şanslıyım. Oh, hadi setteki fotoğraflara bakalım.
Herkese merhaba. Ben Polly. Bugün Büyükanne Pocket'la nerede gönüllü olduk bilin. Littleton Hayvanat Bahçesi'nde. Gidelim.
Kanguru, koala, wombat, bitti. Tüm hayvan bilgi kartları alfabetik sırada dizildi.
Harika büyükanne. Ben geri kalanları getireyim. Hemen dönerim.
Aa, tabii.
Ha?
Pandayı çok özleyeceğiz ama sanırım yapmamız gereken de bu.
<gasps> Olamaz. Bao Bao nereye gidiyor? Gitmesini istemiyorum. Belki de hala veda edecek zaman vardır. Küçülme gücü. <laughs> Merhaba Bao Bao. Sadece veda etmek istedim. Bilmiyor muydun? Ee, yani gitmek istemiyor musun? <laughs> hmm. Aa, ben de gitmeni istemiyorum. Hmm. Bekle. Aklıma minicik bir fikir geldi. Küçülme gücü.
Polly.
Baba! Oh!
Megan, ne oldu? Sen de mi birini kaybettin? Polly'yi hiçbir yerde bulamıyorum.
Ben de birini kaybettim. Bahçenin pandasını. Hayvanlardan birini kaybetmekten daha büyük bir sorun düşünemiyorum ben.
Polly, buralarda bir panda gördün mü?
Çok iri, tüylü ve inanılmaz şirin.
Ee, hayır. <laughs> Ben buralarda büyük bir panda görmedim. Ee...
Hmm.
Hem de tam bugün. Ailesiyle kavuşmak için Çin'e gitmesi gerekiyordu.
Ha? Oh.
Ah!
Ne?
Baba!
Ee, yani minik bir pandanın yerini biliyor olabilirim.
Aha. Oh Polly. Megan daha fazla endişelenmeden onu geri götürsek iyi olur.
Özür dilerim Bao Bao. Artık eve gittiğini bildiğine göre sonraki macera için heyecanlı olmalısın. Hı hı. Hmm.
Büyüyelim. Veda etmek üzücüydü. Ama Bao Bao'yu bir gün Çin'de ziyaret etmeyi umuyorum. Önemli bir ders aldım. Büyük bir pandayı küçültmek gibi aceleci bir karar vermeden önce tüm hikayeyi bildiğinden emin olmalısın. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Sonra görüşürüz. Herkese merhaba. Ben Polly ve o da Shani. Biz bugün tüm öğleden sonramızı at binmeye ayırdık.
Ahırlar şehirden çok uzak olduğu için at binme antrenmanına zar zor zaman ayırabiliyorum.
Ve ben de neden ahırları Shani'ye getirmiyorum diye düşündüm. Pocket tarzıyla.
<gasps> Bir harikasın Polly. Yaptığın ahırı görmek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Minik bir biniş zamanı.
<laughs>
İşte.
Vay canına Polly. Hayal ettiğimden bile güzel. Sadece tek bir şey kaldı. <gasps>
Hazır mısın? Küçülme gücü.
Bu gerçekten harika.
Pekala Shani. Antrenmana hazır mısın bakalım?
<laughs> Yeehaw! De! Woohoo! Yeehaw! <laughs> Bu inanılmaz. Littleton'dan ayrılmadan sıçrayışları çalışabilirim. Evden bile çıkmam gerekmiyor.
Vay Shani.